Hani bu ofansif mizah, işte ne bileyim e, hiciv, yergi falan değil. Ha, insanlık nasıl buldu bu sorunu? Ee, şöyle geleyim. Eylül ayında bir tane makale yayınlandı. Yine yurt dışı kaynaklı. Bu yüz tane e, bu konuyla alakalı ilgilenen işte bilim insanı artık bir araya geliyor ve bu mizah türlerini, işte mizah teorilerini falan inceliyorlar ve ortaya insan, hani tabii evrim olarak al bunu, insanlar kahkahayı hayata karşı bir duruş, hani o ölüm hayatta kalmak için kahkaha atacağı teorisi çıktı ortaya. Bu da bu Eylül'de oldu. Yani iki üç ay oldu yayınlanalı. Şimdi işte insanlar, şimdi ilk önce kahkahayı buldun ama bu şey gibi düşün. Telgrafı bulduğunda dediler ki, hani deselerdi ki ya, ya tamam işte iletişim bulduk abi. Ben buradan atıyorum telgrafı, gidiyor.
Hı hı.
Ama o zaman iPhone çıkmayacaktı, anladın mı? Hani bu birazcık öyle. Bu e, ilk önce işte bunlar bulunuyor falan filan geliyor ve en son o kara mizah artık bu işin hani ya bunun daha ötesi olamaz denilen bir evre artık ortaya çıkıyor. Yani şöyle düşün. Bir şeyden çok rahatsız oluyorsun. Mesela benim değer verdiğim, ikimiz bireysel olarak düşün. Benim değer verdim. Ben mesela Coca-Cola'ya çok değer veriyorum. Sen mesela bununla alakalı bir kara mizah yapabilirsin bana. Çünkü sen bu durumdan çok rahatsız olmuşsundur. Hani o kara mizahı yapan insanın bununla eğlenmek gibi derdi yok. Bu insan stand-upçı değil. Anlatabiliyor muyum? Hani bir mizahçı işte bir ne bileyim mizahşör böyle e, ya insanları güldüreyim <laughs> ha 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 böyle ocak başında böyle elimde şarabımla viskimle muhabbet edeyim değil. Durumlardan ciddi rahatsızlık duyup ve bunu işte savaş dediğimiz aslında o hani tek başına dünyaya savaş açmak gibi bir şey değil. Hani o senin basit de olsa korkunç rahatsızlık duyduğun ve bunu dile getirme biçimi. Yani sen bunu
Yani kara mizahın asıl amacı güldürden ziyade eleştiri, hatta karşı tarafı rahatsız etmek.
kanka doğrudan yok etmek. Bak ben sana bak basit olarak şunu doğrudan yok etmek. Amaç bu. Bu Gazali e, Tehatül Hütül Felasife romanında şey kitabında şey diyor ya işte amacımız filozoflarla tartışmak değil, onlarla savaşmak diyor. Bu felsefe işte filozofların yanılgısı kitabın adı. Türkçesi artık öyle söyleyeyim.
Hı.
Tehafütül Felasife diye geçiyor. Hani ön sözde bu şekilde geliyor. Hani işte kara mizah da bu. Yani tabii Gazali kara mizah yapıyor değil. Ama doğrudan bu. Hani tartışmak işte ya birader sen ne yapıyorsun demek değil. Doğrudan o inanılan o değeri doğrudan veya işte yok edemeyeceğin, yani ölüm gibi mesela hani ortadan kaldıramayacağın bir şeyi doğrudan o korkunçluğunu e, ya da işte ne bileyim e, insanların buna göre davranıp işte ölmemek için birbirini öldürmesini yediremeyip o savaş dediğimiz doğrudan ona bir saldırı biçimi. Hani basit manada kara mizah senin hani eleştiri, o dediğin gibi işte eleştiri, yok edici bir davranış olarak karşımıza çıkıyor. Şey çok güzel kara mizahın. Bilmiyorum sen ne hissetmiştin? Senin böyle birazcık değer verdiğin bir şeyde yapılan kara mizaha verdiğin tepkiyle senin de aynı fikirde olduğun kara mizaha verdiğin tepki önemli. Sen de aynı fikirde katıla katıla gülersin. Ama
Bu, bu gülme kara mizahın başarısını desteklemek için yapılmalıdır bence.
aslında o işte cezalandırma biçimi dediğimiz o mizahın cezalandırma gücü var ya, işte ona geliyor.
Hı hı.
Hani sen ona mesela toplum olarak güldüğünü düşün. Mesela hani bir milyonluk bir ülke düşün. Bir milyon insana mesela sen bir şey söyledin. yüz bin kişi buna inanıyor. dokuz yüz bin kişinin buna güldüğünü düşün. O yüz bin kişinin nasıl e, suçluluk hissedeceğini, nasıl e, kendi kabuğuna çekileceğini, nasıl cezalanacağını tırnak içinde tahayyül edebiliyorsun. Hani o cezalandırma dediğimiz evre işte orada devreye giriyor. O mizahın, kara mizahın cezalandırması. Ama senin çok değer verdiğin, çok kutsalın olan bir şeye kara mizah yapıldığında bakalım ne tepki veriyorsun. Yani uzun lafın kısası kutsallar ve kara mizah e, denklemi aslında çok keyiflidir. Ama kutsalı çok olan insan kara mizaha hiç bulaşmaz.
Kara mizah araçları hep şey oldu. Veyahut kara mizah hep kullandılar. Fi- İşte görsel sanatlar, sinema, işte ne, karikatür, resim.
Çünkü kara mizahta hani o işte kara mizahın çok anlaşılma e, o zemini birazcık e, mesela çok açık bir şekilde bunu yaparsan, hani bu karmaşıklaştırmak anlamında söylemiyorum. Foucault'un yaptığı gibi değil de hani çok böyle bunu açıkça böyle basit bir dille ve sade şeyler e, cümleleri seçerek yaparsan orada birazcık işte mizaha ya da sertliğe uymuyor ya.
Hı.
İşte o dediğin gibi bunu görselle destekliyor. Yani çok ciddi bir şey söylüyor aslında ama o görselle bize birleştirdiği zaman, hani sert bir şey söyler ama o görselle birleştirdiği zaman o oyuncunun ya da o karikatürdeki o çizilen e, artık her neyse o obje diyeyim ben ona. Onun yansımasını gözümüzle gördüğümüz zaman beynimize daha kolay aktarım sağlanıyor. Daha böyle açık bir alan olduğu için mesela yazıda dediğim gibi mesela Godot'u beklerken kitabında ne gülersin ne böyle ilk bakışta lan ne diyor bu adam falan modunda olursun. Hani çok böyle hani böyle çok övülür falan ama gerçekten okuyan kaç insan Godot'u beklerken çok sevdi. Ulan gerçekten çok güzelmiş kitapmış dedi. Hani bunlar önemli şeyler. Çünkü kitapta dediğim gibi çok basit iki tane çocuğun bir tane şoförü beklemesini anlatıyor. Ama orada <laughs> birisi intihar etmek istiyor mesela. <laughs> Hani anladın mı? Hani hiç alakasız. Hani ama aslında alakası var işte. Yani orada birazcık bunları yazıda aktarmak hani çok da görsel sanatları kolay değil biliyorsun.
Kara mizah yazıda aktarmak ciddi anlamda çok emek ve çaba ve yetenek isteyen bir şey ya.
Ya o yüzden dünyadaki ve ülkemizdeki ki ülkemizde zaten kara mizah öyle hani yapan sayısı gerçekten parmak sayısını geçmez de dünyada da bunun örneği çok fazla yok. Dediğin gibi hani da toplasan kaç tane kara mizah örneği var? E çünkü zor bir şey. Hani bunu böyle bir cümle söylersin. Yani ne bileyim işte bir iki paragraf ama bunu sen sistematik bir şekilde bir romana ya da bir e, denemeye aktarmak öyle herkesin ya ben bir kara mizah yazayım Deyip de e, yapabileceği şey mi, onu tartışmak lazım.
Mesela ofansif mizah yapabiliyorsun. Direkt güldürebilirsin her konuda. Zaten bir, bir değerlere çok bir saygın yoksa bunu rahatlıkla yapabiliyorsun.
Evet.
Ee, ama kara mizah biraz daha şey detay istiyor. Biraz daha hani güldürmeyeyim. Daha çok ağır eleştiri yapayım. Ee, ve bunun sonucunda insanlar şoka uğrasın, düşünsün. Hafif kenarından sırılsın. Vay amına koyayım. Ha, doğru lan diyebilsin amacı var.
İşte bu kara mizahın bu hani arz talep var ya, sen daha iyi biliyorsun.
Hı hı.
Bu işte alıcısı yok kara mizahın. Çünkü insanlar inandığı değerlerin e, yanlış ya da yetersiz ya da işte hani o inandığı herhangi bir şey neyse onun bozulmasını, yıkılmasını, zarar görmesini istemez. Hani o rahatsız edilmez. Çünkü o konfor alanını kimse bozmak istemez. Çünkü inanç seni büyük bir belirsizlikten kurtarır. Herhangi bir inanç. Yani bu sadece e, din ya da işte herhangi bir kültür, siyaset değil. İnanç kavramı seni bir büyük bir belirsizlikten kurtarır. Eğer sen hayatının her alanında işte din, siyasi parti, işte spor, ondan sonra ne bileyim herhangi bir sanat türü. Bunlardan en iyisi işte resimdir. En iyisi işte şu partidir. En iyisi bu dindir diye kendini inanç sistemini, tabii kendinin olduğu tartışılır ama hadi biz öyle diyelim. Kendi inanç sistemini oluşturduğun zaman çok rahat bir hayat yaşarsın. Çünkü inandığın şeyler zaten sana ne yapman gerektiğini söyler. Bak bunu yapmayacaksın, bunu yapacaksın. Bunu yapmasan iyi olur, bunu yapsan daha güzel olur derler. Sen de yapabildiğini yaparsın. Yapamadığını yapmaya çalışırsın. Hayatını bu şekilde geçirirsin. Ama bir şeye inanmadığın zaman, herhangi bir inanç kavramını kendine her şeye septik şekilde bakarsan, işte o seni konfor alanından çıkarır ve rahatsız bir yere sokar seni. İşte kara mizahın zaten amacı çok çok geniş çerçevede bu olduğu için Se- İşte insanlar o rahatsız olma duygusunu yaşamak istemez. Ama ofansif mizah nasıl olur? Sosyal medyada sen başörtülü kadın problemin vardır. Ona bir ofansif mizah yaparsın. Başörtülü kadın alkol içene yapar. Şu an tamamen toplumsal kodlarla konuşuyorum. Hani e, genellemek amacıyla söylüyorum. Genellemek de her zaman tabii doğru değildir ama sen hani herkes kendi rahatsız olduğu şeyin e, konunun mizahını yapar ve herkes bir alıcı bulur. Sen şu an Twitter'a gündem açsan bir milyon tane başörtüsüne karşı insan bulursun. Bir milyon da, bir milyon da alkole karşı insan bulursun.
Evet.
Bir milyon iktidara karşı, bir milyon muhalefete karşı. Tamam işte alıcısı bu. Ama hadi yap bakalım bir kara mizah. Bütün insanların inandığı evre hepsini inanç kavramı olarak tut. Yaz. De ki inanç denilen şey size tamamen hayatınızda böyle basit, e, zenginlere zarar vermeden, yöneticilere, yasa yapıcılara zarar vermeden, onları rahatsız etmeden, e, doğmuş olma hakkınızı da elinizden biz sizin almayalım. Yaşayın işte. Buna inanın diye inanç kavramına doğrudan böyle ciddi bir şekilde saldırdığını düşün. Bakalım kaç kişi senin yanında olacak. Ne diyordu Gustave Le Bon? İnanç daha büyük bir inançla yıkılır kardeşim. Gustave Le Bon'un sözü olmayabilir bu da. Ee, yine çok...
Bu saatten sonra bu sözü Gustave söylemiştir.
Ya aksini iddia eden kendi inançlarında boğulabilir kardeşim. <laughs> Ya neyse neyse. Öyle işte. Yavaştan toparlayak ya. Uykum geldi.
Acaba en üst sınıfta bizim bize göre tabii en üst sınıfta yer alan insanların kara mizahı ne acaba ya?
Ya onların e, en üst sınıfta olan insanların yine tırnak içinde kullanalım. Hani bu şey biraz e, enteresan bir söylem oldu.
Evet, evet, enteresan ama ya bize göre veya genele göre, proletaryaya göre, işçiye göre, fakire göre veya Afrika'daki aça göre en üst sınıftaki insan neyi eleştiriyor? Neyi eleştirirken kara mizahı kullanmak istiyor? Veya böyle bir şey yapmıyor acaba?
En, en üstteki insanın bence kara mizahla bir derdi yok.
Çünkü en üstteki insan için ahlaki değer normları kalkar. Bilirsin. Zengin yapınca modernlik, fakir yapınca tabii yine bu ayrım ama anlatabilmek adına söylüyorum. Şimdi fakir yapınca, yani fakirden kastım alt statüdeki insan yapınca bunun ahlaksız ama üst statüdeki insan yapınca, gözünün önünde yapınca aşk hayatını merak ettiğimiz. Şimdi belli evreye geçti ama bak yine burada şu devreye giriyor. O alt ve üst sınıf vardır ya. Toplumun önünde yaptığın herhangi bir şeyden sorumlu olmamak için iki statüde olman gerekir. Çok yoksul bir insanı, evsiz bir insanı görür mü toplum? Zenginin yaptığı da aynı şekildedir. Görülmez. Onlar için kara mizah, hani ya çok zengin olmamız lazım bunu bilmemiz için. Hmm, ikimizin de böyle <laughs> basit hayalleri yok açıkçası. Ama e, ya da çok zengin bir insan bulup herhangi bir değerle problemi var mı öğrenmek gerekiyor. Ama ben çok zengin insanların bu takım işlerle kafa yorduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu hem bilinç, hem düşünmek için zaman, hem de rahatsız olduğu bir şeyi zaten değiştirebilecek güçte ee, olduğunu veya o değiştiremiyorsa bile bile onu yok saydığı zaman problem olmayacağını bildiği için kara mizahın o insanlar için çok bir önemi olduğunu düşünmüyorum. O
O zaman şöyle oluyor. Her şey olanla hiçbir şey olmayanlar, işte bu- sen demiştin ya kara mizah yaparlar. Birileri bunu eleştirir. Hani karşı çıkar. Çünkü değerleri vardır. Hiçbir şey olmayanlar, her şey olanlar bu kavgayı izlemeye <laughs> devam ediyor o zaman.
aslında dediğin doğru ama benim daha ileri gideyim şöyle söyleyeyim. Hiçbir şey olmayanla her şey olan insan bunlarla ilgilenmiyor. Benim düşüncem hani çok hiçbir şey olmayan bir insan hani ne yapacak bunu? Her şey olan bir insan ne yapsın bunu? Anlatabiliyor muyum? Ya saat dört oğlum ya. Vallahi uykum var ya. Öpüyorum seni, bay bay.
Hadi bay bay.